Sur ilçemizde de 24 saat uygulanmak üzere.
HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Cizre'de aralarında HDP Şırnak Milletvekili Faysal Sarıyıldız, belediye eş başkanları, gazeteci ve sivil yurttaşların bulunduğu evlerin ateş altına alınmasına mecliste bir açıklama yaptı. Hükümete derhal kuşatmanın kaldırılması ve Cizre'de yaşananlara müdahale etmesi çağrısı yapan Demirtaş, halka da sarayın savaşına karşı sesini yükseltme çağrısında bulundu.
İşte terörle mücadele gerçekleştiriyoruz adı altında çok ağır insan hakları ihlalleri yaşandı. Türkiye'nin batısının özellikle bütün bu insan hakları ihlallerini duymaması için özel tedbirler alındı. Fakat bütün bunlar yaşanan insan hakları ihlallerini, ağır suçları örtmeye yetmez, yetmeyecek. Er geç sokağa çıkma yasakları kalkacak. Er geç bu ülkede normalleşmeye doğru gideceğiz. Ve Başbakan Davutoğlu başkanlığındaki hükümetin sorumluluğunda, siyasi sorumluluğunda katledilen sivillerin, çocukların, bebeklerin hukuk çerçevesinde tek tek hesabı elbette ki sorulacaktır. Şırnak Vekilimiz Sayın Sarıyıldız kaymakama da bilgi vererek, Cizre kaymakamına da bilgi vererek 6 yaralının bulunduğu yerde yaralıları almak üzere aileleriyle birlikte hareket edecekleri bilgisini veriyor. Birkaç mesaj atıyor kaymakama ve biz milletvekili, belediye başkanı 15 kişilik sivil bir heyet, ailelerden oluşan bir heyetle şu mahalleden şu mahalleye birazdan şu adrese gideceğiz ve yerdeki yaralıları alacağız, hastaneye teslim edeceğiz bilgisini veriyor. Buna rağmen bu 15 kişilik sivil grup, milletvekilimizin de içinde bulunduğu sivil grup ateş altına alınıyor. 10 kişi yaralanıyor. Aralarında İMC TV'nin kameramanı da var. 10 kişi yaralanıyor ve hem milletvekilimiz hem belediye başkanımız hem oradaki sivil insanlar canını zor kurtarıyorlar ve şu anda bir bodrumdalar. Yanlarında da 10 yaralı var. 2016 yılı Türkiye'sinde bunlar yaşanıyor ve bizler bu parlamentoda halen demokrasi, çözüm, efendim barış, kardeşlik nutukları atan milletvekillerini dinliyoruz. Böyle bir utanç olamaz. Parlamento kendi egemenliğinde olan bir ülkede, bir ilçede, ilde bu kadar ağır suçlara karşı bu kadar duyarsız, sorumsuz kalamaz. Biz bir kez daha çağrı yapıyoruz. Cizre'de şu anda, şu dakika, şu saatlerde çok büyük bir suç işleniyor. Bu suça dur deyin. Kanun karşısında da suç işleyen bir hükümet pratiği var. Vicdanlar karşısında da suç işleyen bir hükümet pratiği var. Yaralı insanlara infaz, işkence yapılamaz.
Yaralı insanların üstüne ateş açılamaz. Sivil insanların, milletvekillerinin, belediye başkanlarının bu kadar açık bir şekilde kaymakamın bilgisi dahilinde yaptığı bir çalışmada bile hedef haline getirilmesi kabul edilemez. Biz derhal artık sokağa çıkma yasaklarının kalkması gerektiğini, derhal normal koşullara dönüş için hükümetin aklını başına alması gerektiğini belirtiyoruz. Ve herkese de, vicdanı olan herkese, bu ülkeyi seven, ülkede kavga, iç savaş, kardeş savaşı istemeyen herkese sesini yükseltmesi çağrısı yapıyoruz. Halkımız bulunduğu her yerde, balkonunda, penceresinde, direksiyonda, okulda, işte, nerede olursa olsun tepki göstermelidir artık. Sesini yükseltmelidir. Her türlü demokratik eylemle bu gidişata halk kendisi bizzat dur demelidir. Ben ülkemde savaş istemiyorum, ülkemde kardeş kavgası istemiyorum. Ben bunun artık son bulmasını ve müzakerelerle bu işin çözülmesini istiyorum diye herkesten sesini yükseltmesini özellikle bekliyoruz, rica ediyoruz.